Herkese merhaba. Bugün de sizlerle birlikte Granny Chapter 2 oynayacağız. Yani artık farklı Granny'ler oynamayı düşünüyorum. Haberiniz olsun. Bir de farklı korku oyunları gelecek kanala. O yüzden bu videoya like atmayı unutmayın. Öyle canım sıkıldı artık, ne çeksem ne çeksem bilemiyorum. Hep Granny 1 2 3 1 2 3 1 2 3 döngüye girdik. O yüzden dedim bir Granny 2 çekeyim de en azından bir açıklama videosu gibi bir şey de olsun. Şuradan güzel bir demir parçası bulduk. Bu burada kalsın. Bu arada elektroşok mok bulamadık ya. Niye?
Ananın amı.
Ben elektroşok bulamadım. Nasıl olacak? Dede orada. Kovalayacak bizi ya. Vallahi dedenin suratına kapattım gençler. Bilmiyorum, orada olabilir.
Bir bok kokusu mu var?
Orada bir şeyler olabilir. Oraya bir bakmak lazımdı aslında. Granny gelmiyorsa.
Yarrağı yedik.
Ya siktir, kaç. Kaç, geliyor.
Abi geldiler abi.
Sen beni yakalayamazsın. Sen beni yakalayamazsın. Ben baktım, orada bir şey yok Granny. Ben çoktan baktım. Ağla. Oğlum bu arada dede burada değil miydi lan? Biz dedeyi burada yerleştirdik, buraya kapıyı üzerine kapattık da. Dede buradaydı. Dede eğer cin gibi kaybolduysan buradan var ya, çok korkarım ya. Bak harbi tırsarım senden dede. Oğlum sen buradan, çünkü buradan girdin yani, gördük biz.
Şizofrenim.
En son kapıdan içeri girdin, ben buraya içeride bir şeyler yaptım, ondan sonra geldim kapıyı suratına kapattım. Bak hala çıkmıyor farkındaysanız. Bu adam niye çıkmıyor? Oğlum dede burada olduğuna emin miyiz lan? Dedeyi acaba kilitledik mi lan biz oraya yanlışlıkla?
Senin kafanı sikeyim.
Çok garip, çok garip. Neyse ben aşağı iniyorum ya, siktir. Burada bakalım bir şeyler var mı? Bu arada ben Granny dolandırabiliyor muyum? Dolandırabiliyorum, evet.
Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar Kralı.
Neneyi de dolandırdık. Dedeyle karşılaşmayalım da başka ne olursa olsun.
Tabii efendim.
Şöyle ben buranın içerisine bir gireyim. Hala elektroşoktan bir haber yok. Elektroşok mok bulamadık. Çok kötü oldu. Benim elektroşok bulmam gerekiyor. Az siktir git. Az kalsın dışarı çıkıyordum bu arada. <laughs> Allah'ım. İnşallah burada elektroşok vardır da götünüze şok atarım. Oh yeah. Oh yeah dostum. Başka ne isteyebilirim ki?
Aç köpek.
Şimdi. Gelin lan buraya. Kırmızı şortlu. Ben bu kafana atacağım. Ben alnının çatına attım bir tane.
Buralarda bir bok kalmamış. Şunu bir kapatalım. Aha dedeciğim, aha gel. Senin kolyeni almayacağım. Üste alırım. Sıkıntı yok. Kalsın o sende şimdilik. Uğraşmak istemiyorum bir de kolyeyle.
Bak şu kölenin ağzından çıkanlara bak sen ya.
Taktikus yapıyoruz biz burada çünkü.
Hiçbir şey bildiğim yok.
Şunu bir atalım buraya. Bakalım başka etrafta neler bulabileceğiz. Buralarda bir şeyler yok. Şunu bir atalım buraya. Ondan sonra ben bunu alayım. Bir de çocuğu da bayıltacağım bu arada. Gideceğim arkaya bakacağız yani. Bu oyunu birazcık hızlı bitirebilirim. Çünkü ben I am profesör.
Bak sen şu Cookie'nin dediklerine bak ya.
Biliyorsunuz yani, anlatmama gerek yok. Granny 3 Extreme'i son seste bitirmiş insanım ben.
Tesislerine beton yetmez mi senin be?
Adam ol lan! Keltoş!
Niye ya? Bizim başımız kel mi?
I am profesyonel. I am çatır çatır İngilizce.
Ne oluyor lan?
Dede nene. Gelin lan. Korkmayın lan, korkmayın. Yemiyoruz biz, yemiyoruz. İnsan yemiyoruz, gelin. Dede gelmiyor oğlum 10 saatte ya. Valla bu dede var ya beni çok sinir ediyor ya.
Lanet gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni.
Dede ben çocuğunu öldüreceğim, o zaman gelirsin.
Bana ne amına koyayım?
Gel lan. Velet.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nereye kadar geliyor bak. Nereye kadar geliyor. İşte bu zaman gelirsin işte. O zaman gelirsin işte. Geliyor geliyor. Çıtır çıtır geliyor. Çatır çatır geliyor. Gel. Sinirlenme aslanım. Sinirlenme dostum. Nene de gelebilir bu arada. Nene. O da gelecek. O da gelecek. Geliyor mu? Geliyor. Gel gel, utanma, gel sen de gel.
Vallahi kaşınıyor.
Güzel eşyalar bulduk ya. Güzel bulduk, güzel. Kötü değiliz, iyiyiz. Tamam, nene gelmek istemiyor pek. Bir saat oyalamayın beni be kardeşim. Bir saat beni oyalamayın. Ağzına elektroşoku alırsın böyle ya.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Dede gelmiyor. O yüzden ben buradan kapı parçasını açacağım. Bir yukarıyı falan aramam gerekiyor benim ya. Benim yukarıları falan aramam gerekiyor. Yukarıları bir kontrol edeceğim. Yukarıdaki eşyalar aşağı falan atacağız. Bir şeyler yapacağız. Ama ondan öncesinde bir aşağıyı ben bir arayayım. Belki aşağıda çok önemli bir parça vardır. Oyun için gerekli.
O yüzden ben bir arayayım şuraları ya. Bakalım belki makas neyim bir şeyler çıkar derken bir bok çıkmadı gerçekten. Allah Allah. O zaman yukarıda makas olması lazım. Yukarıda yani bir yerde güzel bir makas bulmamız gerekiyor. Nereden bulacağız oğlum biz o makası? En üst kata gitmemiz gerekiyor. Bomba dairesine gideceğiz. Aynı anda gelmeyin lan.
Tabii efendim.
Bu arada kanalda bunun ekstrem olarak bitirdiğim videosu da var. Onu da izleyebilirsiniz. Zaten en son attığım Granny 3 son seste ekstrem oynamak. Onu da izleyebilirsiniz efendim. Gelin lan. Abi ben bunları bayılttım. Bunlar gitmiş. Ben şu kapıyı artık açmak istiyorum. Kapıların arkasında ne var görelim. Kapıların arkasında gizli eşyalar kalmasın. <laughs> Gizli saklı şeyler kalmasın. Uykumu getirdiniz bak. Vallahi uykumu getirdiniz. Çok yavaşsınız be.
Bana böyle bir şey söylenmedi.
Bir sonraki bölüme büyük ihtimalle bir tane korku oyunu patlatırız. Büyük ihtimal ile diyorum. Belki de patlatmayız yani. Benim işim belli olmaz.
Bok da çıkabilir yani.
Yani Granny'nin haricinde yeni korku oyunları patlatacağız. Şöyle Granny'nin burnuna attık bir tane. Hop.
Ne oluyor lan? He?
Dede, sıra sende. Gelsene. Alsana. Gel gel sen bu kapıya kadar gel köle gel. Hop. Teşekkürler köle.
Merhamet edin efendim.
Şimdi buradan bir yukarıya gidelim biz, tamam mı? Aha, buradan levyeyi bulduk. Yalnız levyeyi atmaktan nefret ediyorum ya. Bu levye atılmıyor ya. Bu arada levyeden makas çıkacak. %999 falan yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Levyeden makas çıkacak. Çıkan makası da dedeye sokacağız.
Yeter artık.
Ve nene. Buradan çıkar bu arada makas. Bir de tabi aşağısındaki yeri de açacağız. Kutuyu da açacağız levye ile. Hepsini açacağız oğlum. Dede gelecek misin? Biraz hızlı. Bir tık hızlı gelirseniz sevinirim. Two moment later. Tamam. Şimdi şuradaki levyemi ver. Şurayı bir hızlıca açmam lazım.
Hello motherfucker.
Ya bant çıktı, şaka mısın? Makas çıkması gerekiyordu oradan. Oradan makas çıkması gerekiyordu. Biz böyle planlamıştık ya.
Yok ya.
Ses yapalım da gelsinler buraya ya. Buraya gelin lan.
Hop.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Sivrisinek gibi ezeceğim sizi böyle bak. Sivrisinek gibi bak. Haberiniz olsun. Gel lan sivrisinek. Gel. İmana gel. Buradan levyemi alacağım da umarım Granny bizi yarı yolda yakalamaz ya. Uyanacak oğlum, bir 5-10 saniyesi falan kalmıştır yani. Ay sokacağım şimdi safekeyinize ya.
Çıngıraklı bir maymun gibiyim.
Ay sokacağım safekeyinize şimdi harbiden ya. Aha. Son anda aldım lan. Oğlum nene gelecek. Oy çok güzel işler başardık. Çok güzel işler başardık bu arada gerçekten. Orada kalabilir. Nene gidecek zaten. Şimdi bunu da açacağım. Bunu da kapı parçası verecek büyük ihtimalle. Verdi. Kapının parçasını verdi. Şimdi nene sen burada kal, tamam mı? Şurada kal. Oraya kadar bir ilerle, bir göreyim oraya kadar gittiğini. Ben de şuraya bir atlayayım, tamam mı? İnşallah sese gelmez. Hello motherfucker. Neredesin lan? Gel. Hop. Neneyi de hallettik. Muah.
Usanma hocam.
Nene. Tadın damağımda kaldı.
Lanet gitsin be.
<laughs> Tövbe tövbe. O neydi lan nene? Yaşlı başlı kadınsın. Utanmıyor musun yaptığın hareketlerden?
Şaka mı?
Ya tuttu dudağımı zorla öpmeye çalıştı ya. Dede. Gel. Alış bu durumlara. <laughs> Gel gel, sinirlenme benim keltoş dedem, sinirlenme ya. Tamam, dedeyi de attık bir köşeye. Sırada nenemiz var. Nenemizi bekleyeceğiz. Nene. Bebeğim gel. <laughs> Gel bebeğim. Şimdi buradan kolumu alıyorum. Aşağı direkt ineceğim. Oyunu bitireceğim bakalım. Eksik yoksa var. Eksik var. Yen geri kaç.
Topuk topuk topuk.
Ya da bir dakika lan, zaten eksik dediğimiz şey yani. Levye. Levyeyi de burada alacağım. Karşıma çıkmazlar büyük ihtimalle. Oyunu bitiririz. Korkanın çocuğu olmaz. Şöyle, şöyle. Oyun bitti.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bu sizlere gelsin. Like atanlar teşekkürler. Bu videoya bir like bekliyorum yani sizden.